Heyyo! Herkese merhaba arkadaşlar. Ne habersiniz? Bir hediyemiz gelmiş. Bestel Mix and Go. Biz şimdi biliyorsunuz ki bir sürü sporla ilgileniyoruz. Yani bir sürü sporla ilgileniyoruz derken koşuyoruz ve sürekli bir beslenme ihtiyacı duyuyoruz. Kürek çekiyoruz, rail koşuyoruz, bazen yüzüyoruz. İşte bir sürü bir sürü fitness yapıyoruz vesaire derken yanımıza taşımamız gereken aslında beslenme ihtiyacımız var. Yanımıza taşımamız gerekiyor bunları. Sürekli de bir yerde bir besin bulamıyoruz. Sağlıklı besin bulamıyoruz. O yüzden böyle sağlıklı smothie yapmak için şöyle bir ürünümüz var elimizde. İlk defa sizlerle açıyorum. Bilmiyorum, henüz daha önce hiç kullanmadım. Bir bakalım işte neler var. Size bir ya da iki tane tarif vereceğim bugün. Bir tanesi şekerli, daha böyle lezzetli. Bir tanesi de böyle yeşillikli olan. İşte bir tanesinin malzemeleri hatta burada yanımda hazır. Muzumuz, kakaomuz vesairemiz. Onları hep birlikte yapacağız. Şimdi şöyle bir kutuyu açalım. Ne var içinde bir kutunun? Bakalım.
Kutu açılışlarına biraz daha böyle şeyim. Yeni yeni. Şöyle önce bizi bir kullanım kılavuzu karşılıyor. Her klasik Türk'ün yaptığı gibi. At bunu çöpe. Hiç daha önce hayatında kullanım kılavuzu okuyan oldu mu sonuna kadar?
Şöyle iki tane kapağımız var. Ürünlerin kapakları. Sanırım bir tanesi yedek kapak. Şu yanımıza taşımamız için olan e, smothie, yani yaptığımız şeyi taşımamız olan ürünümüz.
Bu ana makinemiz. Motorlu olan. Fışık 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 fışık.
Şu da onu yapacağımız blender. E, bunun ikisini de yapabiliyoruz. Buna da kullanabiliyoruz. Bunu da kullanabiliyoruz. Bunların ikisini de yanımızda taşıyabiliyoruz arkadaşlar.
Bu kapaklar ikisi için birer tane. Yani evde iki çiftiz biz şimdi Beyzoş'la birlikte yapacağız bunları.
İkimize birer tane getirebiliyoruz yanımıza. Kendi bardağınıza da koyabilirsiniz. Başka da kutumuzun içinde bir şeyimiz yok. Şimdi biz şimdi işleme başlayacağız. Ben önden şunları, şu en azından şu bardakları
Şöyle bir fışık fışık bir yıkayayım.
böyle hemen ilk başta kullanmayalım. Sonra tekrar geleceğiz. Hadi bakalım. Evet, bardaklarımızı yıkadık. Şıkır şıkır. Beyzoş'um <laughs> onları yıkamama yardımcı oldu. Şimdi arkadaşlar ilk olarak bunun tatlı olanı yapacağız. Şöyle muzlarımız var. Daha önceden bunları kesip dolaba koymuştuk.
Böyle şu büyüklükte muzlarımızı. Şöyle ilk
Küçük bardağımın içine atıyorum bu muzlarımı arkadaşlar. Malzemelerimizde muzumuz var, kakaomuz var, sütümüz var, bal var. Birer kaşık kullanacağız. Son zamanlarda hayatımıza giren Saf Nutrition'ın bir e, protein ürünü var. Bir kaşık da bundan atacağız. Nasıl olacağını merak ediyorum. Şu an ilk defa sizlerle deniyorum ben de.
şu kakaomuzdan şöyle bir kaşık alalım.
Beyzoş'um bunları güzel güzel paketlemiş. Ee, siz ne yapıyorsunuz? Yapıyor musunuz böyle şeyler? Ben bu arada ilk defa yapacağım. Geçenlerde şeye gittiğimizde
Aslında onu koyuyorsun ya bebeğim, ona gerek yok. O da kakaolu.
kakaoya mı gerek yok? Bunu, bunu koyduğum için.
Evet.
Tamam, dışarıdan yönetmenimizden uyarı geldi arkadaşlar.
Yapmaz
Şunun da da kakao varmış. Kakaoya gerek yok. Bundan koyalım. Ne olacak? Geçenlerde neyse biz şeye gitmiştik. Yani Datça'ya gitmiştik yarışa. Orada sabahleyin böyle kızlar yapmıştı işte bize yeşillikli olanında. Çok da hoşumuza gitti. Nasıldı Beyzoş? Bayağı güzel besledi bizi.
Gayet güzeldi.
Evet arkadaşlar, şundan şöyle bir kaşık aldım.
İçine koydum. Hatta bir yarım da sizin için koyayım. Ben genelde böyle şeyleri Böyle elim bol yaparım yani.
Balımız, bakmayın çoko krem şişesinde olduğuna.
Bu bal, e, bunu Düzce'den getirdik gelirken. Çiçek balı ve başka bir bal daha vardı. Çam balı, ağaç balı. Yani çiçekle çamı karıştırmışlar.
Böyle bir bal elde etmişler. Gayet güzel, leziz.
Şöyle balımızı da koyuyoruz. Oo, bayağı şey oldu bu ya.
Ben pekmezli yapacağım birazdan.
Sen pekmez yapacaksın. Tamam. Beyzoş, sana her şey serbest.
Evet arkadaşlar, balımızı da koyduk içine. Şu balı da şu kaşığı, kaşığı da şuraya koyayım ki süt koyduğumda onunla o karışsın. En azından balı heba etmemiş olalım.
Şöyle. Birazcık buraları kirlettim aşkım, kusura bakma. Ee, sana yardım ederim bunları temizlik konusunda.
<laughs> Hiç şüphem yok.
Arkadaşlar şimdi biliyorsunuz ben şimdi bir sürü ultramaraton koşuyorum ve hakikaten yarıştan sonra hemen böyle çok büyük beslenme ihtiyacı duyuyoruz. Ee, aslında yarış alanlarında da birçok beslenmeyle alakalı şeyler var. Özellikle ultramaraton yarışlarında yemektir vesairedir oluyor ama yemek oluyor, ne bileyim kuru fasulye pilav. Belki bazısı yemek istemiyor. Bu tip şeyler daha çok hoşuna gidiyor. Sütümüz de iki yüz mililitre. Tam bunun aslında bardak boyutu hemen hemen sizin için işinizi görecek şekilde. Şöyle hazırlamış olduk. Şu blender kısmını böyle ters gelecek şekilde, yani içine kapsayacak şekilde karıştırıyoruz. Bunun içine buz da koyabilirsiniz bu arada. Buz da yaparsanız biraz daha soğuk. Buzu da kırma özelliği var çünkü bunda. Bilmiyorum kırıyor mu? Ee, şöyle yerleştiriyoruz bunu. Basit bir işlem. Sonra ne yapıyoruz? Basıyoruz.
Ne kadar tutuyoruz bilmiyorum. Bayağı
Bu arada makinenin üstünde böyle gücü vesairesi yazıyor. Bayağı güçlü duruyor gerçekten. Buzu kıracağını düşünüyorum. Onu test ederiz olmazsa sizin. Buzumuz var mı? Olmayabilir. Buzumuz yoksa test edemeyeceğiz. Evet, bence bu
bir kere daha yapıyoruz.
bence bu olmuştur. Şöyle. Bunu açarken bu arada yavaşça açmanız lazım. Şunun kapağını açarsanız üzerinize de dökülebilir.
Şöyle bakalım, o açalım. Oba.
Arkadaşlar.
Uzun bardaklar var ya onlar.
Şöyle sizin için
Görseli olan bir bardağa koyayım.
O mu görsel o mu?
Bu güzel, hoşuma gitti. Sence güzel mi Beyzoş'um?
Ya kristal olanları alabilirdim.
Evet.
arkadaşlar güzel bir görüntü geldi elimize.
Deniyorum sizler için. Bak ölüyormuş. Şöyle yapılır yani.
Hmm. Yalnız gerçekten çok leziz oldu. Tadına bakar mısın Beyzoş'um?
Kamera arkasından bir tattırıyorum hemen Beyzoş'a. Tat bakalım.
Hmm, harika.
Hemen canlandım. Siz de için, siz de canlanın.
Bu arada <laughs> Beyzoş tam bir kamu spotu değil mi şu anda? Bu arada gerçekten çok güzel oldu. Çok serin ve leziz. Yani o balın tadını da alıyorsun, muzun tadını da alıyorsun. Ve hiç şey yok yani içinde böyle buralarına yapışacak gibi şey kalmamış. Ne toz ne bir pörçük kalmamış. Bu muzdan da eser yok yani.
Şu balın koyduğumuz proteinin, e, muzun tadı tamamen burada arkadaşlar. Gayet de besleyici. Yani muz mesela, muz yersin antrenmandan önce biliyorsunuz böyle geçici enerji verir. Bu da aynı işi görecektir. Yani bayağı besleyici. Bunun içine ne koysan gayet güzel olacak bence.
Dolabımızdaki bardakları görmeyin. Evet, bu bitti. Şimdi şekerli olanımız bitti. Yeşillikli olanımız var. Bir de ondan yapacağız sizin için. Tekrar geliyoruz malzemelerimizle. Hadi bakalım. Siz bu arada e, bunu yaparken kanala abone olmayı, çanı bildirmeyi, çinçinleri açmayı unutmayın lütfen. Birazdan geleceğiz.
Evet, bir tane de böyle muz, kakao ve pekmezle bir seçenek yaptık. Bunu da Beyzoş'um istedi. Dikkat ediyorum ki dökülmesin açılırken diye. Bunu da arkadaşlar şöyle şeye koyuyorum. Kristal bardaklara. Bakın kakaonun
Olduğu kendini belli etti. Değil mi? Kakao. Bu arada olduğunu anlamak için dışarıdan şey yapıyor böyle, kakaolar şuralarda kalmıştı. Yani tam o kakaolar gittiğinde olduğu anlamına geliyor.
Onu da deneyelim.
Evet, hemen tadına bakıyorum sizler için. Sizler için kendimi feda ediyorum.
Hmm, bak tat hemen değişti. Burada tamamen buram buram kakao tadını alıyorsun arkadaşlar. Alıyorsunuz.
Hmm, bu benim daha tarzım.
Aynen sen.
Onda şeker oranı daha yüksek. İkisini yan yana getir zaten.
Evet, şöyle bir görüntü elde ettik. Bu kakaolu, bu saf protein tozlu.
Evet.
İkisi. Şimdi birazdan yeşil olandan yapacağız. Tekrar karşınızdayım. Şimdi yeşilliklerimizi hazırladık arkadaşlar. Biz bunları tabii daha önceden şey yapmıştık. E, buzdolabına koymuştuk. Elimizde maydanozumuz var. Bunları buzluktan çıkarttık bu arada. Güzelce dilimleyip koymuştuk. Semizotumuz var. Brokoli var ve dereotu var ve
Ve muz var. Muz ne ya?
limon. <laughs> Benim aklım hep... Ya bu arada ben yeşillik asla sevmem. O yüzden aklım hep şeye gidiyor. Böyle tat, daha tatlı şeylere gidiyor arkadaşlar.
Şimdi ilk etapta böyle muz şeylerimizi. Muz diyorum hala. Nereden çıkıyorsun muz? Beni rahat bırak.
Limon sıkacağım. Limonu şöyle bir...
Aa, hayır, ilk başta yeşillikler.
Öyle mi diyorsun?
Evet.
Tamam. Su da var bu arada. Yönetmenim beni uyardı. Yönetmenimden kulağıma haber geldi şimdi arkadaşlar. Tamam, tamam. Evet, önce yeşillikleri koy diyor. Şöyle. Burada böyle çok böyle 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 ölçü ölçü yok. Biraz böyle göz kararı. Öncelikle maydanozu koyuyorum. Sen de her şey maydanozsun ha. Yönetmenime söylüyorum bu arada. Evet, maydanozumuzu koyduk.
Bir parça. Geldi semizotuna. Semizotunu bu arada yoğurtlu çok severim. Bayılırım yani.
Ee, yeşillik sevmiyorum dedim ama semizotu gerçekten güzeldir. Semizotunu ekliyorum. Bu arada bunlar da böyle güzel donuk ya, yani böyle şey görünüyor. Eli falan da böyle serinletiyor, güzel yani. Brokoli. Bu brokoliyi ilk böyle duymaya başladığımda gerçekten bu ne diyordum. Benim ev arkadaşım vardı, İlker Aydoğdu. Buradan da ona selamlar kardeşim. Evde brokoli yapardı, haşlardı böyle. Brokoli haşlayınca gerçekten böyle bir hoş kokmuyor evin içinde ama yerken güzel. Çorbası falan. Sonradan bayağı keyif almaya başladım bunları yerken yani. Evet, brokoli de attık bolca.
Geldik dereotuna. Dereotu dere kenarından mı toplanıyor? Nereden geliyor o dereotu? Dereotu olmasının sebebi derenin kenarında olması mı? Niye bu kadar çok kurcalıyorum bunları? Yönetmenim kulağıma fısıldamıyor kulağıma. Şu elimi hemen yıkayıp geliyorum.
Evet, bunları koyduk arkadaşlar. Yeteri miktarda. Sonra sırada limonlarımız var. Limonu sıkarken şunu kullanıyorum. İçine çekirdek, limonun çekirdeği kaçmasın diye.
Bayağı da güzel bir limon. Bolca suyu var. Oo. Limonatacılar vardı. Bursa videosunu izlediyseniz bilirsiniz. Sıkma limonata yaptıklarını söylüyorlardı. Ben de hayır, o sıkma limonata değil, hikaye o iş diyordum.
Muhtemelen benim dediğim gibi oldu. Sonra orada bir tane şey bulduk. Esnaf bir abi bulduk. Toz limonata satıyordu. Ona sorduk. Bir kısmı sıkıyor ama bir kısmı da gerçekten yalandan sıkıyor demişti yani. Hani olur ya çok sıktın abi falan gibisinden. Öyle.
Bu bir tane yeter mi yönetmenim, yoksa bir tane daha mı koymak gerekir? Bir tane yeterli dedi. Yönetmenim konuşmuyor. Sadece kulağıma fısıldıyor. Evet arkadaşlar. Bir de şurada bunun mililitreleri var. Ne kadar aldığını gösteren. Şöyle şu dört yüzden biraz fazlasına suyu dolduracağım. Yani bizi iki bardak çıkacak şekilde. Biz bunu yarın için yapıyoruz. Ee, yarın koşudan sonra içeceğiz, kullanacağız. Beslenme niyetine, kahvaltı niyetine. Şimdi sizin için biraz tabii şey yapacağız. Biraz içip bakacağız yani tadına nasıl olmuş diye. Yemyeşil olacak mı çok merak ediyorum. Suyla doldurduk. Blenderımızı da yıkamıştık az önce kullandıklarımızdan ötürü. Biraz önce küçüğüyle yapmıştık bunu. Şimdi büyüğüyle yapıyoruz. Beyzoş'ta ikimize yaptığımız için ikimize olsun diye. Evet, hazır mıyız? Kulaklarımızı kapatalım. Yalnız nasıl uyumum? Tişörtümle Vestel Go'nun uyumu. Tişörtümü de Beyzoş'um aldı sağ olsun.
Kesin.
Hemen testimize geçiyoruz.
Şöyle bardaklarımız. Önden bir kontrol edelim bakalım. Dikkatlice açıyorum ki dökülmesin diye sağa sola. Evet, tamamen su halini almış. Şöyle.
Birazcık döküyorum ve tadına bakıyorum.
Hmm.
Gayet güzel. Ama biraz dereotunun ve maydanozun sanki böyle çöpleri kalmış. Birazdan yapmak gerekir. Yönetmenime de danışıyorum. Yönetmenim aynı zamanda hanımım, eşim, hayat, her şey. Nasıl?
Gayet güzel.
Bir tık daha mı şey yapmak lazım?
Yo, bu iyi.
Vır vır. Bu, bu şekilde oluyor değil mi?
Hı hı.
Bakayım biraz daha açayım. Ya bu arada yeşil de çok havalı görünüyor yalnız he. Şuna şöyle bir parça, yani bunun üstüne böyle limon koyarsın. Bir tane pipet. on numara beş yıldız. Kokteyl. Bakıyorum tekrar. Evet, gayet güzel. Yemyeşil de oldu. Arkadaşlar bir tarifimiz de bu şekilde. Umarım keyif almışsınızdır izlerken. Siz de yapıp sağlıklı bir şekilde beslenirsiniz. Kanala abone olmayı, çanı bildirimi çin çinden açmayı unutmayın lütfen. Sizleri seviyorum. Görüşürüz.